Merhaba Tuna IŞIK T V ailesi. Dün yayında da belirttiğim üzere e, pist değişikliği durumunda şablonlarımızın değişeceğini de e, belirtmiştik. E, bugün yaşanan pist değişikliği sonrasında da şablonlarımızı değiştirdik. Tahminlerimiz de değişmiş oldu. E, günün birinci koşusundaki Born to Run bankomuz sabit. E, değişen bir şey yok. İkinci koşuda alternatif tekimiz on bir numaralı Tekoşen oldu. E, yarışın kuma alınmasından ötürü. Kum pist performansı rakiplerine göre e, çok daha iyi seviyede olduğu için e, uygun rakipleri yanında kazanması normal sonuç olacaktır. Rakip dokuz beş üç. Üçüncü koşuda beş numaralı Hot Warrior'dan çok etkili performans bekliyorum. E, henüz yarış kazanamamış olmasa da kum pist performansları gayet tatminkar. E, rakiplerine göre e, siklet avantajı da var ciddi rakiplerine göre. Sonlarda çok güçlü gelip kazanmasını bekliyorum. Alternatif tekim beş numaralı Hot Warrior olacak. Son, e, rakip sıralaması dört altı bir on iki şeklinde. E, dördüncü koşudaki Kings Power alternatif tekimiz sabit. Beyaz bayrak aynı yarışı bekliyorum. Tek rakip bir numaralı Almighty Esprit. <clears throat> Beşinci koşuda beş numaralı El Furat'tan beyaz bayrak aynı yarışı bekliyorum. Alternatif tekimiz. E, rakip yedi on iki, iki sekiz, dört dokuz şeklinde. E, altıncı koşuda Tekfort A C L'den değişen kum pistte de çok etkili performans bekliyorum. Annesi e, Fort'ta Tek gibi kum pistte başarılı yarışlar olan bir ismin e, kardeşi. Dolayısıyla ben Tekfort A C L'nin kumda da sıkıntı yaşamadan çok etkili performansla kazanıp sürprizi gerçekleştirmesini bekliyorum. E, rakip on bir on, sekiz bir on üç şeklinde. E, yedinci koşuda üç numaralı Baka Baba alternatif tekimiz oldu. Yarışın kuma dönmesiyle birlikte. E, gidişat açısından avantajlı olacak. üçe dörde yatıp e, düzlükteki etkili ataklarıyla kazanmasını bekliyorum. Rakip dört iki beş, altı on dokuz şeklinde. Beşinci koşuyu kapatmıştık. E, dördüncü aya kapatmıştık. E, beş numaralı Lion Tomo yine cazip favorimiz. Sonrasındaki sıralama bir iki üç dört. E, dört numaralı Bolt Razor kuma dönmesiyle birlikte şansını daha da arttırdığını düşünüyorum. Beyaz bayrak aynı yarışı bekliyorum. Alternatif tekim. E, tek rakipte sekiz numaralı Sword of Honor olacak. Yarışın kuma dönmesiyle birlikte bomboş sikletiyle e, son beşinci olduğu yarışı performansı da gayet iyi. E, bomboş olan sikletiyle de çok ciddi bir sürprize imza atarak e, ikramiyeyi çok cazip noktalara taşıyabilir. Dikkat etmenizde fayda var. Son koşudaki on numaralı nefes veren e, bankomuz da değişmedi. Ben e, kumu da çok etkili koşacağını düşünüyorum. Anne tarafından kumu yapabilecek potansiyeli var. E, <coughs> e, Safkan'ın yine önde boş kalacağı yarışta e, düzlüğe yeterli avans alarak çıkıp düzlük boyu da direnerek çıktığı gibi kazanmasını bekliyorum. Banko olarak on numaralı nefes veren öneriyorum. Herkese bol şanslar diliyorum.